Hadi bitmeyin biz. Çatır. Kaçın! Yumruk. Hoy kendime. Kendime çekerim adam öyle işte. Diye kendime çekerim. Herkese merhaba ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yerine yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Playground haritasıyla arkadaşlar en sevdiğim haritalardan birisi. Direkt rushlıyorlar bu haritalarda ama arkadaşlar bu birazcık daha büyük bir harita olduğu için ilk başta rushlayamaz diye ümit ediyorum. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Kesinlikle bunu şeye kullanmayacağım arkadaşlar. Kararımı verdim. Şöyle bir şey yapacağım. üç dört yapacağım. Normal yünle kaplayacağım kardeşim. Çünkü ondan sonra zırh olamıyoruz. Niye zırh olamadık? Vay efendim. Yok efendim.
Buyurun efendim, buyurun.
Tamam, herif de yünle kaplamış zaten. Birazcık yol yapalım. Bu arada arkadaşlar daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız da kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın.
Geldik.
Ben şuradan şu ortaya doğru gideceğim. O da mecburen oraya doğru gelecek arkadaşlar. Yalnız bloğu tükettik ya. Düşürdüm, yes, mükemmeldi.
Ne yapayım sizi oynayayım mı, ne yapayım ben?
Psikolojik üstünlük bende. Yes. Uh, arkadaşlar efsane değil miydi? Oo, zırh doluyoruz bak işte. Abi bak oradan var ya, geçişi yapamasaydım naneyi challenge'ıyla yiyecektik.
Ne?
Harbiden çok kötü olacaktı. Allah'tan geçtik abi. Şunun kırmızıların şeyini de kullanayım. Şuradan geçerim ya ben. E, ortaya mı gitsem yoksa? Yolu biraz onun blokla biraz benim blokla tamamladık. Arkadaşlar şimdi ortaya gittiğim an biri benim base'e gelir ama gitmem de gerekiyor abi şu an en erken. Ben bir oha! Daha kimse bitirememiş lan rakibini. Şu ve şu ve şu.
Şu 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 şu.
Tamam. Oyu bir sürü de malzeme de alabildim lan. Çok iyi. Güzel geliştik. Hemen ortaya gidebilirim aslında şu anda. İşte yolum tam olduğu için ortadan direkt gelinebiliyor, o sıkıntı. Ortayı toplayıp geleyim abi bence. Opsiyon olalım. Belki opsiyon oluruz. Uzun süredir olmuyoruz. Öyle değil. Hah tamam. Şimdi pingi kırmışlar. Henüz bitmedi abi. Tamam. Tam şu sırada toplayıp gidebilmem lazım. Eğer şu sırada base'e gidemezsem abi benden önce biri gider base'ime. O kadar net söylüyorum. Sağda görüyorum gri ile yellow kapışıyorlar. Birazdan biri oyundan elenecek. Henüz. Heh. Benden başka kimsenin e, komşusu elenmemişti. Benim komşumdan başka artık o da oldu. Abi fireball'um falan var. Gerekse yolu patlatırım. İki tane. Opsi olacağım arkadaşlar. Harbi opsi olacağım. Kararımı vermiş bulunmaktayım. Şöyle makas da alacağım kardeşim. Ben makasla üstünü aç. Etrafta görecekler ama. Sarı geliyor vallahi ortaya. Hayır.
Ben neler yaptım böyle?
A D Ş ne yaptın lan? Oğlum ortaya doğru bakacağım diye oldu ya. Şu an naneyi yedik arkadaşlar. Tamam. Elmas kazma aldım. Allah'tan bunlar kırınca geliyor. Çok kötü bir hata yaptım ama. Hemen telafi ediyoruz.
Yes. Hemen bedi kapla. Uzaktan göremesinler abi, ne gerek var. Tamam, bedimi kapladım abi. Az da olsa. Şimdi bize bir koruma lazım. Demin koruma geliştirmemişiz. Oha, bu kadar fireball'u ne yaptık lan biz? Ben iki tanesini base'e bırakacağım. Sonradan lazım olur diye. Ortaya yellow geldi arkadaşlar. Bak yellow'u kırmamız, bitirmemiz lazım. Şimdi benim trap'im de var. Yellow ortaya şu an bir tur daha top. Bana niye gelmedi acaba, onu merak ettim harbiden. Ortaya gelmesine rağmen yani benim topladığımı anladıktan sonra gelirdi diye düşünüyorum. Oğlum orta bir tur daha çıkmış la. Ben bir tur daha toplarım abi ortayı.
Topla topla.
Elmas zırh olurum, şey alırım yani, ne deli gibi şeyler alırım ya. Arkadaşlar full emerald gidiyoruz. White kusura bakma, bu kişisel bir şey değil dostum.
Nope.
Kendime düşman edindim. Yellow'u düşman edindim. Burayı da düşman edindim. İnşallah beni görmemiştir. Ya şunları alıp base'e götürmek istiyorum. Tek isteğim bu şu anda. Opsi olduğum için korurum da base'de kalırsam. Koruma daha geliştirsem, bir sharpness marpness geliştirsem akarız vallahi. Fırını geliştirdim değil mi ben armut gibi? Armut gibi de demeyelim de. Ortaya bakayım, kimse yok. Arkadaşlar abi şu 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 iki kere. Alayına bir at sen bunların. Fireball daha tamam. Jump, invis, speed. Şimdi White Yellow'a gitti arkadaşlar.
Sen kimsin lan?
Yellow'a her türlü gidecek. Biz White'ı... Ha. Buradan Fireball atabilir diye düşündüğüm için. Biraz geri kaçmıyorum aslında da. Abi ben bundan şöyle jump içerek. Ee opsiyim. Hadi bakayım güle güle. Hadi güle güle. İfşalayamadan yes. Arkadaşlar jump içmem çok güzel oldu. Hani niye içtin demeyin. Invis içmedik sonuçta. Jump içtik abi. Alt hemen de ikisini bırakacağım. Full yedeğe malzeme topluyorum. White kit şu yellow kırla. Abi Aqua direkt yani ortaya topladım diye geldi bana, doğru. Hemen yine niye geldi de falan ağlamaya gerek yok.
Ağlama hadi oyna.
Benim ortada alacağım bir şey yok var ya, ben şu an kendimi geliştirmeye çalışıyorum paso. Jump sekiz saniye diyor. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir bitti. Opsi'yi gördü var ya, şokların şokunu geçirdi. <laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Biraz elmas biriktirelim. Bu kadar bloğa gerek yok, tamam. Yellow hala kırmadı white. Çok enteresan değil mi sizce de? Yani üf, ya yellow base'inde bunu geçirt vermiyor. Ya da team kardeşim gel yanındaki base'de sen dur dedi arkadaş bunlar. Baksana yellow base'ine yeni dönüyor şu anda. Oğlum ben ortaya gene toplayabiliyorum. Manyak mısınız lan? Ortaya bir tane dokunan yok lan. Aa şaka gibi. Pink team gitti. Aqua white. White onun oradaydı. Benim base'e gitmemiştir inşallah. Küfür etmeyin. Küfür etme. Küfür etmeyin de ne söylerseniz söyleyin. Vallahi bak. <laughs> Yazık bir dayı vardı ya oğlum. Ne garip insanlar ya. O dayıya bile küfür ediyorlarmış. sekiz tane daha. Arkadaşlar yirmi dört tane toplamda emerald topladım. Farkında mısınız? Aa yellow düştü. Ben white'tan çok şüpheleniyorum. O yellow'la team onlar abi. Harbi oyun mu? Dohyun. Ha oyun değilmiş. dört tane daha koruma geliştirebiliyorum. Hop bir duroksa.
Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Aklımda kalacağına. sekiz taneyi daha ne yapacağım ben abi? E, elmas zırh olayım bari, ne yapayım? Bir taneyi de jump alayım, bir inviz daha alayım. Koruma daha geliştireyim. <laughs> Ortaya almıyorlar abi ben. Anlamadım. White'ın yünleri benden alakalı. Ee, oranın dibinde olmasına rağmen ona gitmiyor, bana gelmeye çalışıyor abi. Bak herif dibinde, farkında mısınız? Yellow Base'in dibinde bana gelmeye çalışıyor.
Ha? Ha?
Sen kimsin lan?
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Sen nerede çıktın lan? Ya bir alta bir şey yazıyor. Oy. Clutch attım kardeşim. Clutch attım yalnızlığa. Bir hasret denizinde. Ortaya bir tane emerald getirmiş. Şu anda herkes tarafından baskı altı. yedi tane mi? Bir tane de ekstra artsın şurada. Oy abi korumayı daha geliştiriyorum. Bir trap geliştiriyorum. Trap'im gitmiş vallahi bu arada, iyi yaptık geliştirmeyle. Trap at. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şu bire düşmüştü ya yanlış. Aa, aa bir dakika. Şöyle bir e, bridge alayım arkadaşlar. Yalnız gri de bana sardı. Harbi cross team falan olabilir. Rahat bırakmasa da keşke. Ben şu griye ayar oldum. Opsi mi arkadaşlar? Benim opsi olduğumu da bilmiyor sanmıyorum. İnşallah tabi. Oğlum bende bir sürü iksir yok mu ya? İç şunu. İç şunu. Invis'i sonra içersin. Bu kadar basit. Ah, White Team güle güle bebeğim. Sen ona kıyamıyordun ama o iki saniyede harcadı seni. Hemen buraya toplayıp geri gidiyorum. Ha, şununla da bir bridge alayım buradan arkadaşlar. Oğlum bridge gibi tutturamadım lan ha. Bridge candır. Baba. Griye bak, bana gitmeyi planlıyor arkadaşlar. Gidebileceğini falan düşünüyor. Gri kardeş, gri kardeş. Ee, tamam. Beyefendi. Uy. Uy. <laughs> Ya bir emerald daha geldi abi. E, yattığım yerden emerald geliyor. Ben bu işi anlamadım arkadaşlar. Bu nasıl bir iş ya? Çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. İşte bu be. Elmasları toplamış mı? altı tane elmas gelmiş, tamam. Gerçi artık daha çok gelmesi lazım. Abi Yellow'la bir v bir kaldık. Çok gelişmeli oynuyorum. Kaç kilim oldu lan şimdiden? Baya iki tane bet. Yo çok fazla da yokmuş da. Full geliştiğim için. Şimdi elmasları bir şöyle bir at bakayım ya da. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Jump invis al gene. Bomba. Biraz abarttık gibi de. Yine golem aldım arkadaşlar. Valla bir sürü şey aldım, envanterimde koyacak yeri yok.
Yellow'u şu an göremedim. Şu tarafa doğru şöyle gideceğim.
Buradayım buradayım.
Ya sen nasıl göremezsin? Ben geliyorum ya sana dedi Yellow. Ben sana doğru geliyorum ya kardeşim dedi. Heh, Fireball atar. Çıktı mı lan oyundan? Oyundan çıktı abi. Hele çünkü çok düşüş olmadan çıktı oyundan. Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde. Hop şöyle atayım, hiç, hiç uğraşmıyor. Aa, çok kötü atış. Birazdan win olacak zaten de. O zaman şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Madem öyle bir şeyler deneyelim biz de abi. Bak şurada bir, bir de şuradaydı değil mi? Şöyle oluyordu. Çok kötü bir şey yaptım. Olmadı. Tutmadı mı? Tutmadı be. Ben normal gidiyorum. Çok, bir tane fazla koyunca bütün... Şey, aa çıkmamış bak. Abi işte bu. Gördün? Çık gel gibi yapmış. Vay terbiyesiz. Ben de armut gibi her şeyimi kullandım. Yes, selam. Selam. Kaçamazsın kardeşim. Tek vuruş canı kaldı resmen. Ya bu kadar da değil ama ya. Kaçtı herif. Var mı yok mu ver. Bir koruma daha geliştireceğim hatta. Geliştiremiyormuşum. Ya kaçsın abi diğeri ya. Opsiyim zaten. Yolda giderken beni vuramasın diye. Ha gitmiş buradan. Yo burada. Dur buluruz buluruz sakin. E benim base'e gitsin ne fark eder ki? Buradan böyle çıkmış. Buralara blok koymuş. Böyle böyle gitmiş. Oyundan çıktıydın ne güzel. Geri niye girdin oğlum? Hadi bitmeyin biz. Çatır. Kaçın! Yumruk. Oy kendime. Kendime çekerim adam öyle işte. Diye kendime çekerim. E ben kırmadım elemanı demin. Ya ben nasıl bir armutum arkadaşlar, gözünüzü seveyim ya. Herifin bedi patlattım ve kırmadım mı gerçekten? Günlük üç video çekince böyle oluyor demek ki arkadaşlar. Artık video çekmekten beynim patladı vallahi. Çok enteresan bir tip değil miyim ya? Abi invi jump speed. Sen şöyle bir fireball'unu da yine güncelle. Bir de demir şey üç alınıyorsa dört alınıyormuş. Bir de korumayı bir tık daha geliştir. Vallahi herifi trollemek için yapmadım yani. Speed jump. Bu arada herif de kofti değil abi, oynuyor oyunu. Ah düştü.
Vallahi trollemek için yapmıyorum kardeşim. Yemin ederim özür dilerim. Demin armutluğumu unutmuşum yani.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Hani şey diye düşünme bu. Beni trollüyor, rakibe saygısız falan. Vallahi öyle bir şey yoktur ya. Yes. G G. Sonunda dans menüsü açıldı. Bazen arkadaşlar anlamıyor. Kit mi? B bir yap. Bak dans ediyor böyle. B'ye basıyorum. Abi hile mi açıldı falan diyor espriden. Dans modu. Kit. Ya arkadaş yemin ederim unutarak e, kırmadım. Kit diyor. Ben ne yaptım ki sana? Bakayım kaç kill almışım. on kill. Yani herif bir kere öldüremedi. Sürekli öldürdük. T N T koydum patlattım ya ben öldürdüm gibi kaldı kafamda. Ne bir toksikledim ne bir şey yaptım. Kit dedi. Çocuk dedi. otuz yaşındaki adama. <laughs> Ya kit bu arada bir hakaret değil. Bir insan çocuk olabilir. Çocuk olmak bir suç değil. Sanki kendileri yirmi yaşında doğdular. Hayatı otuz yaşında doğdular da. Armutları neyse. <laughs> Dostlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan keyif alıyorsanız ve bu videodan keyif aldıysanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şuraya bir çıkayım ve hoşçakalın.